Hepinize merhaba arkadaşlar. Kolko Montana kanalına hoş geldiniz. Ben Berkolko. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Jackie ile birlikte savaş topu modunda. Hadi videoya geçelim. Başladık ilk oyunumuza. Hemen herkes devirelim. Bakalım şuraya bir. Ben genelde şöyle biraz geride durayım da. Şu şekil. Şöyle geç geç geç. Vur vur. Helal. Onu da aldık. Yürü yürü yürü. Abi dondum ya. Ultisini kullandı. Neyse. Devam devam. Oha. Abi alacağız biz bunları hadi. At şu golü, at at at. Helal. Golümüzü attık. İlk gol bizden geldi. Güzel. Şu şekil, aynı şekil yapacağım ben. Ben büyük ihtimal görmediler. Helal, aldı. Onu aldık. Hadi lan hadi. Abi ya. Vurmuyorlar ki anasını satayım. Helal. Dondurdu. Güzel güzel güzel. Onu aldık hadi. Ötekini de alırsanız. Tamam, onu da aldık. Öteki kolay zaten. İkinci gol geliyor abi. Kesin geliyor. Güzel. İşte bu. İlk maçımızı aldık. Hemen ikinciye geçeriz şimdi. Maç yıldızı kimdi onu görmedim ya. Neyse. Güzel, 16 rütbe olduk bunda da. Tekrar oynayalım şimdi. Güzel şeyler de geliyor ya. Topluyoruz. Evet arkadaşlar. Üçüncü maçı ya kaç? İkinci maçımıza da geçtik. Güzel. Devam. Alabiliriz de almayabiliriz de. Güzel güzel. Yürü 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 yürü. Güm. Beleşten gol attık. İyi diye. Direkt alıyorum.
Sen nasıl gelmedin be? Yürü yürü. Gol mü? Abi nasıl girmez? Güm. Güzel. Çok iyi ya, adam iyi yere koymuş mayınlarını. Helal. Sen nasıl bir şeysin, ayrıntısın. Aldım onu. Ne adam son anda valla. Dur şurada durayım biraz. Abi çok kötü ya. Gol atmamaları lazım. Helal lan. Süpersin be. Yürü yürü yürü. Siz de gerisi, hadi hadi hadi. Abi ne yapıyorsunuz ya, hadi. Saçma sapan hareketler. Neyse alacağız şimdi, alacağız. Gidiyorum gidiyorum. Güm güm. Siz gelin şöyle. Abi süper süper, gol atmaya gidin. Gol atmaya gidin. Yürü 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 yürü. Kesin şu anda oldular, geliyorlar. Neyse ben şimdi onları toplarım. Ultim full. Yürü yürü yürü. Aldım topu. Gol! Ömer Kolko attı. Abi efsane gol attım ya. Ah, tabii maçın yıldızıyım da. Yanlış olmasın. Hemen ikinci maçımıza da aldık. Üçüncü maçımıza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, üçüncü maçımıza da başladık. Hemen bakayım, karşı taraf sıkıntı gözüküyor ama. Dur, alabilme ihtimalim var mı? Var. Sen güm güm güm, hadi. Abi hadi be. Yürü yürü yürü. Yapma yapma. Bir tane de hadi be. Güzel güzel, vur vur vur. Abi devirirsin ya. Helal, hızlandırdı. Bizim takımdan. Aynen onu aldın. Ötekini de al. Süper. Gol mü geliyor? Abi gol geliyor galiba. Gol. İşte bu. Gol. Son anda attık golümüzü. Güzel güzel. Bak şimdi ne yaptıracağım bunları. Üçünüz. Hayır hayır. Top nerede ya? Top geride ki bizim tarafı doğru atmışlar. Neyse yürü. Güzeldi ama. Yürü yürü yürü.
Ve içeri gireriz ve gol olur. İşte bu. Evet arkadaşlar, 3. maçımızı da bitirdik. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar da videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.